Evet arkadaşlar, bir dersimiz sonrası, her ne kadar dersimiz segah olsa da yapacağımız tahlilde hangi makam var, nasıl bir okuyuş var onu bilmiyoruz. Daha önce A kurunu bizde bitiren Muhammed Emin Erkan kardeşimiz askere gitmişti. Bizde bu tarz vakalar çok, yani bir yere kadar dersini devam ettiriyor. Sonra askerlik olsun, bazen evlilik neden engelliyorsa evlilik olsun, bazen tabii şehir değiştirmeler vesaireler. Gerçi artık online imkanı olduğu için bundan sonra şehir değiştirmeler bir etki yapmaz. Ama askere giden Muhammed Emin gibi kardeşlerimiz gidiyorlar. Sonra gelince kaldıkları dersten devam edebiliyorlar. Muhammed Emin kardeşimiz bana da yolladığı, okuduğu bu Kur'an-ı Kerim Aşrı Şerif'inde hiç dinlemedim. Dedim ki yani açalım, tahlil videosu yapmıyoruz epeydir. Bir ders sonrası bir tahlil yapalım. Değerli Murat Hoca var burada, Mustafa kardeşimiz var burada. Beraber Muhammed Emin kardeşimizi tahlil edelim. Evet, aç bakalım, dinleyelim ne yapmış. Askerde okumuş arkadaşlar. Bu yönüyle çok değerlidir. İkincisi de kardeşimizin sonradan da YouTube kanalı açmaya karar vermiş. Onu da takip ederseniz onun için iyi olur. Aşk ve şevk olur inşallah. Evet.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahim. Çok güzel bir düşüş.
يوم ندعو كل أناس
Dur bakayım. Mustafa durdurabiliyorsun değil mi bazen? Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bir uşak başlangıcıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Uşak başlangıcıdır. Sırf yedene dokunduğumuz Bismillahirrahmanirrahim. Sade güzel bir başlangıcıdır. Muhammed kardeşimizin de Bismillahirrahmanirrahim tatlı güzel bir düşüşle tata. Evet, devam.
بإيمانهم.
Bi imme, gırtlak gayet temiz.
فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون.
Yakraun. Çok lezzetli bir uşak aslide gidiyoruz.
يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
Çok şahane. Bu şahane okuyuşu yaralayan küçük bir ne hecesinde, yani sona yaklaştığımızda böyle bir tiz temayül oldu. Yakra'ûne fetîlâ daha güzel olurdu. Yakra'ûne fet, yani biraz daha geride yapsan o nameyi, tize çıkmayı. Yakra'ûne fetîlâ, muvazeneli de inebilirsen güzel olur. Son ana geldiğimizde son bir hareket çok yakışık almaz. Çok yaralamadı. Çok minik bir şey oldu. Gayet şimdi uşşak asli de önemli olan teenniyle, huşuyla, huduyla böyle dinleyenlerin hani böyle ayakkabısını aldı camiden çıkacak, öyle bir giriş ki ya şunu dinleyeyim falan dedirtecek bir şey lazım. Öyle bir başlangıç yaptı. Mesela şöyle bir hareket çok yakışır uşağa. فَأُولَٰئِكَ يَقْرَؤُونَ كِتَابَهُمْ وَلَا يُظْلَمُونَ فَتِيلًا. Mesela burada biraz erkenden çıktım ve indim. Güzel. Zaten derste de bunun uygulamalarını yapmıştık. Ama seyir zenginliği dediğimiz şey, herkes kendi meşairiyle, duygusuyla çok farklı gezinebilir. Şahaneydi. Yani uşak asli 10 üzerinden 9.9. Yani 10. Evet, devam et. Dur. <laughs> Daha okumadı ama dur. Nefeste biraz işi abartmamak lazım. Bunu sadece Muhammed Emin kardeşimiz için demiyorum. Genel son dönem gençlerinde gördüğüm bir şey yani şu. Şuradan şöyle. Yani bunu biraz abarttım. Böyle yapmıyor. Buradan da izliyorum Muhammed Emin kardeşim ama hani buna yakın bir şey yapıyor. Yani nefesi duyuyoruz buradan. Çok fazla mikrofon varsa mikrofondan uzak veya bir de o kadar öyle gerek yok yani. Muhtemelen çok uzun okumayacak, 30-40 saniye gibi. Belirli bir 20 saniyeler için de böyle direkt bir nefes ağızdan da olabilir. Burundan olursa daha uzun olur tabii diyafram nefesi. <laughs> Alırken de çok burada az var. Bazı yerlerde mikrofona yakın ve ciddi ciddi nefes şeyi var. Ona dikkat edelim. <clears throat>
Devam ediyorum.
Biraz daha geri alır mısın? Evet, Beyati Alen Neva girişiydi bu. Çok güzel bir giriş yaptı. Biraz daha geri. Evet. Evet. وَمَنْ. Çok güzel. Dur. Yani orada o meddi munfasıla dek getirip o nameyi hâzihi gırtlağı da temiz, güzel. O nameyi yapman çok güzel. Çok güzel. Yani o gırtlak nameleri iyi olduğu için bazen diyorsun ki sonunu zor toparlayacak ama çok hızlı gırtlaklarla öyle. Çok güzel. Bravo Muhammed Emin kardeşim. Şahanesin. Yani duygu da veriyorsun. Çok duygulu. Şahane bir beyati şuri, yani karcar girişi. وَاِنْ كَادُوا لَيَفْتِنُونَكَ. Yani kompozisyon çok güzel gidiyor. Evet, neticede bir ümalı yani. <laughs> Çok güzel. İleyk. Birazcık tabii meddiliğini hafif bir sündürdüğümüz doğrudur. Ama okuyuşlarda böyle şeyler olur. Yani bu konuyla ilgili çok uzatmayayım ama et-tenafuru fil huruf, harflerdeki o nefret edici durum. Ondan sonra buradaki kuralcılık falan, eğer bu teraziye oturtsak hiçbir kari kurtulamaz. Yeryüzünde hiçbir kari kurtulamaz yani. Yani o istediğinizi gösterin bana, muhakkak bir hepsi de meddi arızı, lini, bilmem şunu bunu, ihfayı, izhar, idgam, birazcık fazla sündürmeler olur. Yani abartılı bir şekilde olmadıkça moda modda böyle olacak diye bir şey yok. Biraz serbest, rahat okuyun yani. Evet, çok güzeldi. Evhayna diye girecek bence. Şahane. Şuri bunu gerektirir. İşte bu. Maşallah. Murat Hoca ne diyorsun?
Harika bir gırtlak. Çok güzel seyir.
Evet. Evet.
Maşallah.
Seyir çok güzel, harika gırtlak. Gerçekten biz burada lezzetten dört köşe olduk. Evet, devam et. Artık Hüseyni alemine gireceğini düşünüyorum. Çünkü bizim kompozisyonu uyguluyor. Evet, aynen.
ثبتناك لقد كدت تركن إليهم.
Allah Allah! Muhayyerden çok güzel. Gerdaniye'den alıp muhayyere oturup Hüseyin'i Asli Uşşak Meyan. Evet. Devam. Burası bakalım nasıl çıkacak.
لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Allah Allah. Askerde böyle bir dostunuz olacak. Böyle okutacaksınız yani. O ilk giriş kısmında birazcık sesi fazla içe çekip, evet kafa sesi tekniği açısından lazım ama şiddetini az tuttuğun için küçük bir küçük böyle ona detone denmez ona, küçük küçük komalarda aşağıda kaldın diyeyim ben. Yani orada volüm de verirsen لَقَدْ كِدْتَ yani ağzı biraz açıp, yani gördüğüm kadarıyla ağzı çok fazla açmıyorsun. Kafayı da hafif eğince böyle şöyle bir o ağızda okuduğu için. لَقَدْ كِدْتَ تَرْكَنُ إِلَيْهِمْ شَيْئًا قَلِيلًا. Özellikle sonunda la diye de coşun gibi bir hava versen orada herkes coşkuyla Allah Allah diye veya yemekhane ise bilmiyorum orası neyse tabaklar <laughs> neyse geçelim. Yani burada coşkuyu vermişsin, tizlere çıkmışsın, çok zor olanı yapmışsın. Orada artık böyle bir hani tabiri caizse şeyde alkış bekleme denir ya sahne sanatlarında. Yani geri tepkiyi alman açısından da volümü biraz arttırıp sona doğru iyice böyle arttırıp bırakmak. لَقَدْ كِدْتَ تَرْكَنُ إِلَيْهِمْ شَيْئًا قَلِيلًا. Ağız açık, volüm fazla, tamam mı? Sen de birazcık da ağız kapalı, volüm biraz şey ama tabii sesin genişliği de fazla yoksa orada da tabii bunu çıkarmak bile bu şekilde gayet güzel diye kabul edilir. Ses genişliğinde sıkıntı yok. Evet, devam. <clears throat>
إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات.
Maşallah, bu kadar mı güzel uygulanır hocam kompozisyon? Moda mod gidiyorsun, şahane.
ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
Bu seviyedeki öğrencilerimize örnek okuyuş olarak da paylaşabiliriz. Yani sizin gibi bakın işte yapamıyorum edemiyorum diyorsunuz. Alın işte yapmış. Hem de moda mod yani. Orada mesela ben oradaki okuyuştaki inişte, muvazeneli inişte buraya dikkat edin diye anlatıyorum genelde. ثُمَّ لَا تَجِدُ لَكَ Kolay gibi. Tecidu leke aley. Çıkarken de o aleyna'yı tam doğru perdeden almak. Hepsi çok güzel. Evet. Yani çok Türkiye açısından geleceğin karilerinden bir kari yetişiyor. Çok güzel. Devam.
وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها.
Allah Allah.
وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا.
Maşallah aleyk. Allah efte aleyk. Bazı zorlanmalar var. Bazı yerlerde daha böyle oturacak yer var. Mesela sesine göre bir tık daha pesten, yani bir nota daha pesten alabilirsin. Ama yine de çok güzel. Yalnız yine hani A kurundan sonra ayrıldığın için söylüyorum. B'deki daha çok kafa sesi tekniği konuşması ve uygulamaları falan alsaydın, alırsan bundan sonra daha ağzını açman gerektiği, yani damağını kubbelemediğini görüyorum bazen. Damağın kubbeleşmesi, ağzın fazla açılması, lareks bölgesinin daha aşağı inmesi. Şu lareks dediğimiz bölgenin gıdı falan diyor. İşte oranın açılması, alt çenenin açılması, bu gibi. Sonra diyaframın daha rahat hareket etmek için vücut şekline bakıyorum. Birazcık daha şöyle diyaframı üste taşıman, göğsü genişletmen, omuzları hafif öne alman. Bütün bunlar o küçük zorlanmalarının da önüne geçecektir yani. وَاِذَا لَا يَلْبَثُونَ خِلَافَكَ. Net olacak orası. Çünkü orada artık tiz Hüseyin'iye vuruyoruz. Yani orada hani dört ses mantığıyla خِلَافَكَ إِلَّا قَلِيلًا قَلِيلًا قَلِيلًا. <laughs> Farklı, o kadar bak beni de coşturdun Muhammed Emin. وَاِذَا لَا Mesela şuradan şöyle de alınabilir. Bir tık daha üstten.
وَإِذَا لَا يَلْبَثُونَ خِلَافَكَ إِلَّا قَلِيلًا. Buralar tabi coşturur. Devam.
وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا.
Maşallah. Maşallah. Bak ben önce ben okudum, sonra <laughs> onu taklit etmiş gibi oldu. Evet, gayet güzel, muntazam gidiyor. Evet. Şimdi çok güzel karara ineceğiz. O gülizar edasıyla lezzetli lezzetli.
سنة من قد
Buradaki gırtlakları çok tatlı ya.
قبلك من رسلنا.
Bir daha alsana, burada sallantılar var. Biraz geri.
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا.
Biraz hafif hızlı geçmiş gibi.
Dur. Biraz hızlı geçiyor Murat Hoca'nın dediği gibi. Birazcık daha tadını almak için bura çok lezzetlidir çünkü. İnsanları duygulandıran, evet biraz önce coştuk ama insanları duygulandıran, gözlerini yaşartan bu orta seslerdir. Sünnete men kad arsalna qableke min rusulina ve la tecidu lisun. Bu okuyuşta birazcık daha dert eda iniyoruz. Veya orada bir rusulina diye durdun. Sonrasını biraz önceki gibi devam edelim.
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا.
Maşallah.
الله العظيم.
Sadakallahul azim. Yani oradaki hul hecesindeki inişin falan hepsi kulağının dolu olduğunu, bir seyir zenginliği edindiğini gösteriyor. Bunun çok daha ötesinde okuyuşlar yapabileceğini, kapasiteni gösteriyor. Sünnete men kad arsalna qableke min rusulina ve la tecidu lisunnetina تحويلا. Sözlerin en güzeli, en güzel icrayı hak eder. Yani en güzel şekilde okunmalıdır. Sen arada bizim tahlillerimiz ve konuşmalarımızı vareste tutarsak bütünlüğüyle baştan sona arkadaşlar, arkadaşımızın Muhammed Emin Erkan'ın YouTube sayfasında var. Benim bu tahlil mahiyetinde bir videoydu. Ama eminim çok beğendiniz. Onu oradan dinleyip kanalına da abone olabilirsiniz. Kardeşimizin gayretini arttırırız inşallah. Ve bu kardeşlerimizin sayısını inşallah arttırsın diye de bitiriyorum. Biz de bunlardan çok. <laughs> Yani Allah'a şükürler olsun şu an. Biraz önce bir grup işte segah dersi işledik. Online imkanlarıyla da artık yurt dışından da çokça böyle videolar geliyor derslerimizden. Ders dışı da video yollayabilirsiniz. Tahlil videosu bir ara verdik ama yine çekeriz inşallah. Bu kardeşimizin okuyuşunda son olarak şöyle diyeyim. 2 makam ama 6 form vardı. Yani 6 renk vardı. Yani Uşşak Asli ile girdi. Beyati Alenneva ile çok güzel geliştirdi. Ondan sonra Beyati Şuri ile orayı öyle bir renklendirdi ki Hicaz nameleriyle, Neva'daki Hicaz. Ondan sonra da artık ben kıraatimin, aşırı şerifimin ortasında, yani coşku bölgesindeyim, gelişme bölgesinin zirvesindeyim diyerek de Muhayyer'den yani bir oktav üstünden Hüseyin'iyi icra etti. Hüseyin'i asli gördük, Hüseyin'i cevap gördük, cevabül cevap da gördük. Biraz oralar daha sağlamlaştırılacak, özellikle sesin şiddetiyle, onun kafa ses teknikleriyle, ses kullanım teknikleriyle. Ondan sonra da tatlı tatlı Hüseyin'i karara indi. Yani Uşşak ve Hüseyin'iden ama altı formdan oluşan. Biz bunu şu anda A'da N'ye devam ettiriyorduk. Herhalde buralardan bıraktın Muhammed Emin kardeşim. Bu iki makamı biz 4 makam 14 formata, demek ki A kurunu bitirmedi tam. Bitirmeden gitti demek ki. Eğer bitirdiysen, çok hatırlayamıyorum o son dönemi. Eğer bitirdiysen diğer aşırı şerifi de bekliyoruz. Yani Bakara, Haşir ve Nebe'de, yani Âmene Resulü Vallahu lezî ve innelil muttakine. Orada uyguladığımız bu iki makamdan sonraki Rast ve Sabah'dan oluşan 4 makam ama 14 form şablonumuzu da aldıysan öyle bir okuyuşta bekliyoruz bu güzel sesten. Veya diğer öğrenci arkadaşlarımızdan. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Murat Hoca söyle, var mı söyleyeceğim şey? 100 üzerinden bir puan ver.
100 üzerinden 99 veriyorum.
<laughs> Evet, 99 veriyormuş. Mustafa, sen ne diyorsun okuyuşla alakalı?
99 öğretmeni.
Estağfurullah, estağfurullah. Çok temiz bir gırtlaktı.
Evet.
Çok güzel bir edaydı.
Ki yani şey A kuru yani.
Evet.
Ona rağmen çok güzel, bayağı güzel okuyor yani.
Evet, ki diye başladı. Evet, evet. Yani Mustafa'nın söylediği şey çok önemli. Kaldı ki öğrencilerimiz aslında A'yı bitirdikten sonra genelde B'de ha, ben ders yeni başladı ya, asıl şimdi anlamaya başladım. Şimdi güzel uygulamaya. Ben bir öğrenci vardı mesela A kurunda hiç okumadı. Ama böyle 12 ders boyunca hiç sesi çıkmadı. B kurunda bir başlıyor, bir güzel okuyor, bir güzel okuyor. Dedim niye A kurunda? Hocam A kurunda her hafta çalışıyordum da okumuyordum. Yani geliştiriyordum sadece kendimi. Tabii biz WhatsApp'tan ses atın onları tahlil edelim diyoruz öğrencilerimize ama bu şekilde de gelişenler oluyor. Sonradan bir açılıyor. Evet arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'i daha güzel okuma adına gayretlerimizi Rabbim devam ettirsin. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Selamlar.